Merhaba yükselen burcu terazi olanlar. on bir Mayıs'ta yirmi bir derece boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Yükselen teraziler eşlerinin kazançları, aileden gelen miraslar ya da bir ortaklıktan gelen kazançlarla ilgili ani gelişmeler yaşayabilirler bu yeni ay ile birlikte. Kendi kazandıkları paradan çok aileden, eşten veya ortaklıktan gelen kazanımları nasıl değerlendirebilecekleri konusunda kafa yoracakları bir süreç başlıyor. Bu ortak kazançlar onların yaşamlarına yeni bir yön vermeyi de gündeme getirebilir. Bu kazancı kendileri içinde veya çocukları içinde değerlendirme kararı alabilirler. Çocuklarının yurt dışına taşınma, orada okuma veya çalışma gibi bir durumu söz konusu olabilir ve bu kazancı çocukları için, e, kullanma kararı alabilirler. Aynı zamanda kendileri de bu yeni ay ile birlikte yurt dışına gitme, orada yaşama veya bulundukları şehrin dışına çıkıp başka bir şehirde yaşama kararı alabilirler. Tüm yükselen terazilere şanslı bir yeni ay diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.